Canlı oyun olaraktan e, Outlast serisine kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Ben Mustafa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. En son pilim bitmişti. E, kameranın pili bitmişti. Bu yüzden dolayı bir durdurdum açıkçası videonun uzun olmaması için, ama bakalım ilerleyelim. Bu şekilde bir şey görebilir miyim, göremez miyim bilemiyorum ama deneyeceğim. İnşallah görebilirim, oynayabilirim. Cidden hiçbir şey göremiyorum şu anda. Nasıl ilerleyeceğim? Nereden bir şeyler bulacağım? Hiç bilemiyorum. Pil pil. Bana çok acil iki üç tane pil lazım ya. Ya şimdi ben buradan anahtarı nasıl alacağım? Ya ben oraya gitmek istemiyorum. Odalarda ışıksızım. Pil mi o? Abi şu an ödüm bokuma karışıyor ya. Pil olsa en azından diyeceğim ki iyi güzel, burada bir şey yok, ilerleyeyim. Ama pil olmadığı için sıkıntı büyük.
Pil mi o? Abi lütfen bana bir şey yapma. Abi rica ediyorum. Sadece pil alayım gideyim. Pil. Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Of. Of. Of of. Of. O neydi ya? İyi bir tane pille başlattı. Of. Yemin ediyorum bir saat kendime gelemem ya. Abi böyle şeyleri niye yaparlar ya? Hızlı olmam lazım. Hızlı hızlı. Orada pil bir şey vardı şimdi. Şimdi buradan bir şey gelecekti az önce galiba ama hiç bilemiyorum. Ses de gelmiyor gerçi de. Çıkalım ya. Pil.
Geldi. Evet. A- anladım ki pilin bayağı bir önemi varmış yani. <laughs> Geldi. Beni öldürmez sandım ama öldürdü az önce. <laughs> Evet arkadaşlar, bu partın sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.